Evet, Bilgi Sarmalı on birinci sınıf <clears throat> fizik testi, test on dokuz eylem sitesindeki altıncı sorudayız. Sürtünmelerin sadece araç ile X cismi ve arasında <laughs> X cismi arasında ve K eşittir sıfır virgül beş olduğu ortamda bunun yerini değiştirmesi lazım. Araç altı metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlayan hareket yapıyor. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur diyor. Ee, yine ne yapacağız? M E B ve ÖSYM'nin tercih ettiği eylemsiz referans sistemine göre, yani yere göre soruyu çözeceğiz. Aracın ivmesi ne vermişti bize bakın? altı. Sürtünme katsayısı ne vermiş? sıfır virgül beş. Şimdi hareket yönü bu yönde olduğuna göre bir kere bu yönde gideceğim. Bir hızım var. Başlangıçta atıyorum iki V olsun. Bir süre sonra buraya geldiğimizde yavaşladığına göre bu hızın büyüklüğü ne olmalı? Düşmeli. E peki bir aracın hızı neden bu yönde düşüyordur? E, demek ki ona etki eden kuvvet harekete ters yönlüdür. Çünkü yavaşlayan hareketlerde hız vektörümüz ile kuvvet vektörümüz ne oluyordu? Zıt yönlü oluyordu. Başlangıçta pozitif yönde iki V varken sonra bu V'ye düşüyorsa o zaman bu yönde değil, buna ters yönlü bir net kuvvet, yine buna ters yönlü bir net kuvvet süresi hareket boyunca sabit ve bu net kuvvetten dolayı o net kuvvetle aynı yönde bir de ne var? Harekete ters yönlü ivmemiz var. Evet, bunlara ne diyeceğim? F kuvveti, yönü V ile ters, ivme. İsterseniz eksi diyebilirsiniz, fark etmez. F, yine A vektörü ve A vektörü. Hız vektörünü pozitif kabul edersem bunlar eksi olacaktır. Eksi yönde. Evet. Ee, şimdi o zaman hareket yönüne baktığım zaman X cismine etki eden net kuvvetin bir şekilde ne olması lazımmış? T yönünde. Peki sürtünme kuvveti hangi yöndedir? Sürtünme kuvveti burada hemen yapıştırıp e, hareket karasinek. Şimdi sürtünme kuvvetini bir büyüklük olarak hesaplayalım. Sonunda yönünü bulalım çocuklar. Sürtünme kuvveti neydi? K çarpı yüzeye dik kuvvet. K bana ne verilmişti ya? sıfır virgül beş mi verilmişti? Sanki öyle verilmişti değil mi? Ee, bir bakalım. Şunu geri alalım. sıfır virgül beş, ivmede altı. Evet. Evet, K'yı şurada unutmayalım bir daha. İvme altı e, büyüklüğünde ve sürtünme katsayısı sıfır virgül beş. O zaman yüzeye dik kuvvet bu cismin nesi? Yine ağırlığı. Aşağı doğru ağırlığı yirmi Newton, kırk Newton. Dolayısıyla yüzeyin bir normal kuvveti var. Onun şiddetleri ne kadar? kırk Newton büyüklüğünde. Ağırlık kırk Newton, Normal kuvvet de kırk Newton. O zaman geldim buraya sıfır virgül beş, beş bölü on çarpı kırk yazdım. Sıfırlar gitti ve sürtünme kuvveti beş kere dörtten yirmi Newton çıktı. Evet, şimdi yönünü bulmaya geldi. Sürtünme kuvvetinin yönü ne, yani? Ne, ne tarafa doğru? Ee, o zaman soruyu şöyle düşünelim bir. Mesela bu ip hiç olmasaydı, dört kilogramlık, dört kilogramlık cismin hareket eğilimine ters yönde çizeceğim sürtünme kuvvetini. Normalde eğer aralarında e, ki şu ip bağlı olmasaydı, dört kilogram cisim o ipe bağlı olmasaydı, elimiz bu, e, bu da şey silgi üzerinde duruyor. O zaman iple bağlı değilse ve aralarında bir sürtünme katsayısı olmasaydı, cisim belli bir hızla giderken buna ne ip etki ediyor ne sürtünme kuvveti, bunun net kuvveti sıfır, yani sabit hızla yoluna gitmeli. O bu kadar yol alıp buraya gelecekken silgi, alttaki platform normalde yavaşladığına göre onun kadar gidemeyecek. Şuraya bir yere gelmesi gerekirdi. Yani aslında ne yapıyor? M kütleli cismin öne doğru gitmesine engel olan bir sürtünme kuvveti var. Hani şöyle de düşünebilirsiniz. Altınızdaki platform araba frene bastığında siz ne yapıyorsunuz? Yolunuza devam etmek, öne gitmek istiyorsunuz. Ama araç geride kalıyor. Eğer siz araçla birlikte hareket ediyorsanız demek ki sizin önüne doğru gitmenize engel olan ne var orada? Bir sürtünme kuvveti var. Sürtünme kuvveti bu sebeple dört kilogramlık cismi hangi yönde etki edecekmiş demek ki? Hareket yönüne ters yönde, şu şekilde. Evet, T ip gerilmesi de onunla aynı yönlüydü. O zaman her ikisi birden ne yapıyor? Bu dört kilogramlık cisme uygulanan net kuvveti bana ifade etmiş oluyor. Diyeceğim ki F net eşittir M çarpı A. Şimdi net kuvvet T bu tarafa doğru, sürtünme kuvveti de bu tarafa doğru. Sürtünme kuvveti artı ip gerilmesi eşittir M çarpı A. Şimdi bu vektörleri ee, ne yapacağım? Skalere çevireceğim. Sürtünme kuvveti hangi yönde? Eksi yönde. Eksi F sürtünme. T hangi yönde? Eksi yönde. İvme hangi yönde? Eksi yönde. Evet, bitti artık. Sürtünme kuvvetini ne bulmuştuk? yirmi. yirmi. Hatta buna şöyle yapalım artık. Eksilerin hepsini birden artı yapabiliriz. Şu hale getirebiliriz. Bütün işaretleri eksiyle çarptım. yirmi artı T eşittir kütle neydi? dört. İvme ne kadar verilmişti? altı. altı kere dört yirmi dört olsun istiyorsam T ip gerilmesine çıkacaktır. dört Newton şiddetinde çıkacakmış çocuklar. <clears throat> Ya da doğrudan hiç hani kendiniz de T ile F S aynı yönlüdür. T ile F S aynı yönlüyse bunları toplarım. Onlar yönünde de bir ivmem var. Bunu da yazıp bu kadar uzatmadan şu şekilde de yazabilirsiniz. Ama doğru şekilde de yazım mıdır bu? Evet. Bir de yine Genelde tercih edilmeyen, yani çünkü bilimsel anlamda çok doğru olmadığı için tercih edilmeyen eylemsizlik kuvvetini hayal ederek, yani eylemli referans sistemine göre platform üzerindeki bir kişiye göre dört kilogramlık cismin dengede olduğunu, yere göre dengede değil bakın, ivmeli hareket yapıyor, ivmesinin yönü eksi x yönünde ve bu yüzden de yavaşlıyor. Hareket yönüne ters yönlü olan bir net kuvvete maruz kaldığı için. Ancak platform üzerindeki bir kişi ne görür diye sorarsak, yani bu referans sisteminde, eylemli referans sistemine göre olayı değerlendirirsek buradaki kişinin ne gördüğüne bakalım. Buradaki kişi X cismini hareketsiz görür. Eylemli referans sistemine göre X cismi hareketsizse dengededir. Eylemli referans sistemine göre X dengede. X dengede ne demek? X'e etki eden net kuvvet sıfır demek. Yani ivmesini hayali olarak e, eylemsiz kuvvetini çizdikten sonra sıfır göreceğiz. Eğer bunu diyorsak, eylemli referans sisteminden bahsediyorsak eylemsizlik kuvveti ne yapılmalıdır? Çizilmelidir. Şimdi o zaman yine hayal edelim. Ee, otobüs bu tarafa doğru frene basıyorsa, bu yönde frene basıyorsa, hızı azalıyorsa biz o otobüsün içinde ne yaparız? Cama doğru, öne doğru bir savruluruz. Bu işte hayali eylemsizlik kuvvetinin yönüdür. Eylemsizlik kuvvetini bu yönde yazdım. Ee, geldim bu tarafa doğru T var. E, eylemsizlik kuvveti yüzünden bu tarafa doğru gitmek istiyorsam öne doğru zemin pürüz bana takılacak ve şu yönde bir sürtünme kuvveti uygulayacak. Bu durumda F sürtünme, T ve eylemsizliğin toplamının ne çıkması lazım? sıfır. T artı F sürtünme artı F eylemsizlik eşittir sıfır diyorum. Demek ki şu ikisinin toplamı aslında bunun tersine eşitmiş büyük e, vektör olarak. Yani büyüklük olarak aynılar. T artı F sürtünme eşittir F eylemsizlik. Dolayısıyla T artı sürtünme kuvvetini yirmi bulmuştuk. Eşittir eylemsizlik M A'dan bulunacak. Kütle çarpı ivmeden. Kütlesi dört, ivmesi de neydi? altı idi. altı kere dört yirmi dörtten yine T'yi ne buldunuz? Pardon dört değil. Şey kırk değil, dört Newton şiddetinde bulmuş oldunuz. Tekrar yine altını çizerek ifade ediyorum ki e, bu çözüm yöntemi soru kökünde size eylemli referans sistemi demiyorsa, bunu belirtmiyorsa o zaman ne olacaktır? Aslında biz yerden bakan kişiye göre soruyu çözeceğiz. Yani eylemsiz referans sistemine göre çözeceğiz. Bu çözümde de asla eylemsiz kuvvetini çizemezsiniz. Bu hayali kuvvet gerçek kuvvet değildir. Çizilmemelidir. Evet, daha önceki videolarımı izlediyseniz bundan önceki hepsinde belirttim zaten bu durumu. Bakalım soru kökünde Evet, bakın burada yani yavaşlayan ivmeli hareket yapıyor diyorsa bu yere göre hareketidir. Yerden bakan kişiye göre e, duruyor demiyor sonuçta bize. Soru kökünde bir sıkıntı yok. O yüzden yere göre hareketinden bahsettiği için eylemsiz referans sistemine göre soruyu çözmek zaten ilk işiniz olmalı. Diğeri ıı, tık, sevmiyor o soru. Diğer soruya geçelim hadi.